Kanalıma hoş geldiniz. Hello Neighbor'a devam ediyoruz.
Şimdi neredesin Hasan, ne yapıyorsun? Anlat bize.
Şimdi Hello Neighbor'ın evine gireceğim.
Evet, gir bakalım. Nereden, kapıdan mı yoksa yine pencereyi kırıp mı gireceksin?
Hello Neighbor spor yapıyor her gün. O aralarda eve girme şansım
Ha, o olmadan girmeye çalışıyorsun. Seni görmemesi mi gerekiyor?
ya görürse yakalanmaz. Ya da direkt gir ya.
Dal bakalım ne olacak. Hadi hızlı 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 hızlı.
Umurumda sanma.
Yakalanırsan ne olacak?
Yakalanırsam aslar pençesi gibi şey yapıyor. Hani
O nereye girdin? Banyoya mı? Tuvalet mi orası?
banyo tuvalet tarzı bir şey.
Burası mutfak herhalde.
Bizim açmamız gereken yer burası. Kırmızı anahtarı alıyorum.
Ha, şimdi biz anahtar arıyoruz öyle mi?
Evet.
Hadi bulalım. Gez, bütün odaları gez.
Şu. Hello Neighbor.
Gez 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 gez. Bak sağa sola iyi bak.
Yok, hiçbir şey yok.
Dolapların içinde falan olabilir mi? Çantanın içinde.
Evet, o da doğru. Doğru.
Bulmaya çalış bakalım. Nereden çıkacak bu anahtar?
Açılmıyor.
Ha, açılan kapı değil demek ki o.
Hayır, açılması lazım.
Hadi bakalım. Ha, açtın.
Aç. Burada yok.
Diğer piçeyi de, çekmeceyi de aç.
Yok, öbürü açılmıyor.
Ha, evet, sadece bir tanesi açılıyormuş.
Yok, bir tanesi açılıyor.
Tamam, devam. Bu da açılıyor galiba. El işareti çıktı. Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Tamam, devam et. Başka yerlere bakalım. Vakit kaybetmeyelim.
Hello Neighbor.
Şimdi adam gelecek.
Adam gelmiştir bile.
O zaman saklan saklan saklan.
Ha, şu an saklanamıyor.
Eyvah.
Allah ya.
Gittik mi?
Yapma ya.
Tamam.
Tamam.
Biraz daha lütfen.
Evet.
Arkadaşlar yine yakalandık bir. Tekrar dalayım mı?
Dal. Dal, en azından anahtarın nerede olduğunu bulalım. Bir sonraki videoda da anahtarı direkt bulup ondan sonra içeri gireriz. Hadi bakalım.
İnşallah.
Nerede? Adamı görüyor musun?
Şu an adam evin içinde. Evin içinde olduğu için girmekten korkuyorum. Dur dur dur. Aklıma bir şey geldi. Onun camını kıracağız.
Camdan mı gireceksin?
Hayır, dikkatini dağıtacağım. O yana ilgilenince ben de içeri gireceğim. İçeri girince ya da kışkırtayım direkt.
Dikkat dağıtma yapıyorsun yani. At bakalım.
Allah. Ama kırılmadı cam.
Kırılmasın, ses çıktı en azından. Şimdi adam gelir büyük ihtimalle bakar. Bak geliyor. Geliyor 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 kapının oradan.
O tekrar dışarı çıkarsa diyeceğim de.
Bug oldu. Ha, evin içinde spor yapıyor. Dalsam zaten direkt önüme çıkacak. Dalamam arkadaşlar şu an. Evden çıkıyor.
O ne yapıyor evde? Spor mu yapıyor öyle?
Spor yapıyor.
Ha çıktı. Çıktı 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 çıktı.
Dur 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 dur.
Çıktı.
Oradan görebilir bak.
Dal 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 dal. Hızlıca dal. Çabuk ol. Hızlıca dal. Geçti.
Allah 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 Allah.
Dal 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 dal. İçeri dal. Çok güzel.
Allah! Gördü beni, gördü, geliyor geliyor.
Evet.
Allah.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bu şekilde devam edeceğiz. Anahtarı bulup ondan sonra.